Süt tipi keçi ırklarından biraz bahsetmek istiyorum size. Dünyada en çok tanınan sütçü tip keçiler İsviçre'de yaşamaktadır. İsviçre Alp Dağları'nda yaşamaktadır daha çok. Çünkü hem iklimi çok uygun hem de oradaki insanların alışkanlıkları buna son derece müsait. Ee, tabii burada saymam gerekirse dünyaca ünlü Saanen keçisi var. Ee, Türkiye'de de bazı yerlerde, özellikle Ege bölgesinde fazlasıyla tercih edilen bir keçi ırkı. Hatta e, Türk Saanen e, keçisi diye bir e, ırk tescil edildi ve koruma altına alındı. E, belli bir sayıda oldu. E, bunlardan ikincisi e, Alpin keçisi. Alpin aslında Fransız orijinli bir keçi ama İsviçre'de bulunan Alpin keçisi de var. Biraz sonra anlatacağım. E, üçüncüsü Toggenburg keçisi. E, bu da gene süt verimi yüksek olan keçilerden bir tanesi. E, buna ek olarak e, Wallis gibi e, ya da e, Grison gibi keçi ırkları da var e, burada yetiştirilen. E, bunlar da gene çok e, süt verimi bakımından oldukça özel hayvanlar ama e, İsviçre'nin en önemli, en e, başta gelen üç tane ırkı hangisi diye sorarsanız bana e, Saanen, Alpin ve Toggenburg derim. E, bunların her birisinin kendine dair özellikleri var. Hani hangisini yetiştirelim, hangisini yetiştirmeyelim diye sorarsanız bana e, hemen Saanen'den başlamak istiyorum. Saanen sizlerin de bildiği gibi e, beyaz bir hayvan. Bembeyaz ve pembe derili bir hayvan. E, bunu özel kılan da biraz bu görüntüsünün değişik olması, beyaz olması. E, genellikle e, hayvanlar e, yani erkekleri yetmiş beş kilo civarında, dişiler elli kilo civarında. E, tam sütçü tip keçi özelliği gösteriyorlar ve arkadan baktığınız zaman o keçilerin bezenmemesini zaten çok rahat bir şekilde görebiliyorsunuz. E, ve Saanen keçilerinin e, genellikle sakalları oluyor e, ve e, baktığınız zaman çok fazla yüksek hayvanlar değil. Cidago yüksekliği dediğimiz e, yükseklikleri çok fazla değil. E, o yüzden e, bu hayvanlar hani e, diğer hayvanlarla biraz karıştırılmaması gerekiyor ama e, damızlık seçimi konusunda da anlatacağım. Süt tipi keçi seçerken mutlak surette atlık, açlık çukurunun olmasına, belirgin olmasına dikkat edin. E, gene de e, yemden yararlanma özelliği dediğimiz özelliği bakımından da çok fazla gelişmiş. Yediği sütü, yediği e, yemi süte çevirme oranı gerçekten çok yüksek. E, ve ikizlik üçüzlük oranı çok fazla. Birinci yılda değil, genelde süt keçilerinin bariz özelliğidir bu. Birinci yılda değil ama birinci yıldan sonra e, ikizlik üçüzlük çok fazla oluyor ve sütü çok fazla olduğu için E, bu yavrularına yetebiliyor. E, hemen süt verimine geçeyim bu hayvanın. Yaklaşık iki yüz seksen gün boyunca, yani gebe kaldığında bile, e, bu hayvanlar sağılabiliyorlar. E, süt verimine gelince, e, literatür bildirişine göre yedi yüz sekiz yüz litre arası. Tabi bunları bulmak çok fazla mümkün değil. Çok elit sürülerde buluyorsunuz. Ortalama olarak altı yüz yedi yüz kilo süt verebiliyor diyebiliriz biz. E, Saanen keçisinin, e, şöyle bir özelliği var. E, biraz hassas bir hayvan. E, sıcak iklim koşullarında yaşayabilir ama bazı önlemleri almanız gerekir. E, bu önlemler yapısal önlemlerdir. Buna çok dikkat etmek lazım. E, meraya yayıldığı zaman e, bu hassasiyetinden ve dış parazitlere karşı dayanıksızlığından dolayı biraz sorunlar yaşayabilirsiniz. Hassas bir hayvan ve oğlak büyütme döneminde de, e, oğlakların özellikle, e, belli koşullar altında büyütülmesi gerekiyor. E, bir, bizim birçok çiftlikte şunları gördük biz. E, genellikle bu hayvanlar hani doğurduktan sonra eğer, e, anne altında kolostrumu aldıktan sonra, e, bir şekilde hani korumaya almazsanız, ek önlemler almazsanız veya, e, sağlık koruma önlemleri almazsanız ektima gibi hastalıklardan, e, veya o, e, sütten kesime kadar gelişen hastalıklardan dolayı, e, bazı sorunlar yaşayabiliyorsunuz. Oğlak ölümleriniz çok fazla olabiliyor. E, dolayısıyla eğer Saanen keçileriniz varsa oğlak büyütmenin, sütten kesimin, özellikle sütten kesim döneminin, e, çok dikkatle takip etmeniz gerekiyor arkadaşlar. E, biz zooteknist olarak sizlerin, e, o dönemlerde oğlak büyütme, e, bölümünde de anlatacağım bunu. E, neler yapmanız gerekiyor, hangi aşamaları takip etmeniz gerekiyor? Biz zooteknist olarak yapmanız gerekenleri özetleyeceğim. E, Saanen keçisi hakkında da anlatacaklarım, e, şimdilik bu kadar. Detayları videolarda ve sunumlarda bulabilirsiniz.